Biz Miray ve Tolga. Evimizi kapatıp son 2,5 yıldır dünyanın birçok keyifli köşesini keşfettik. Keşiflerimizi en son Miray ve Tolga ile Rota televizyon programımızda da paylaştık. 2020 ile birlikte yeniden bir ev edinmemiz gerekti. Yeni evimiz keyifliyim teknemiz oldu. Şimdi sıra teknede yaşamda. Ama durun, önce tekneyi satın alalım. Bu bölümde hep birlikte satın almadan önce tekneye bakmaya gidiyoruz.
Çok heyecanlı şeyler oluyor. Sizlerle paylaşmak için hazır. <laughs> Çok heyecanlı, o kadar heyecanlı konuşamıyorum.
Konuşamıyoruz. <laughs>
Şu anda Ören'deyiz. Türkiye'nin birçok yerinde Ören var. Biz şu anda Gökova Ören'deyiz.
İstanbul'dan yola çıktık. Yaklaşık 7 saat sürdü değil mi yolumuz?
Evet.
7 saatlik bir yolculuğun sonunda Gökova'ya geldik. Burada şu anda yanaştığımız, yaklaştığımız yerin adı Ören Marina. Neyse. Şu an sadece tekneye bakmaya gidiyoruz.
Gökova Ören Marina'dayız ve çok yakın bir arkadaşımızın çok sevdiğimiz bir teknesini alıp bu yaz 3-4 ay koylarda böyle fıtı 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 gezmek, insanları denizciliğe başlatmak. Biz de çünkü yeni başlıyoruz.
Evet.
Denizciliğe nasıl başlanır, ne yapılır, nasıl tekne seçilir, bütçeme uygun nasıl bir tekne alırım, bütün tekneler milyon dolar mı yoksa yeter mi param gibi soruların yanıtlarını vermek için bir seriye başlıyoruz.
O kadar çok böyle aklımızda soru vardı ki dedik ki biz bu soruların cevaplarını ararken elbette bizden başka da bu soruların cevaplarını arayanlar vardır. O yüzden de her anımızı tıkır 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 çekeceğiz. İkimiz de çok az yelken biliyoruz. Yani ben daha önce böyle birkaç eğitim aldım.
İşte Club Med'lerde katamaran kullanmak seviyesi ama
Tolga da kullandı birazcık böyle ama hani sıfır gibi düşünebilirsiniz. Şimdi sıfırdan bir hobi nasıl edinilir? Bu nasıl bir yaşam tarzına dönüştürülür? Bugün bunları anlatacağız. Hatta bundan sonra bir süre bunları anlatacağız. Hazırsanız.
başlıyoruz.
I want you to see it just for tonight. I want to believe.
Tekne alırken en önemli şeylerden bir tanesi gerçekten hem geçmişe ilgili tekne almak hem de iyi baktırmak. Çünkü bilmiyorsunuz yani tekne nedir, ne yapılır.
Her şey çıkabilir. Ortalama bir tekneyi alırken hemen bilgileri verelim. %25 ile 40 arasında ekstra bir masrafın olur diyorlar.
Aynen, marinadan tut birçok farklı şey olabiliyor. O sürprizleri minimuma indirmek için bir işi bilen birisinden destek almak gerekebiliyor.
Dünyanın her yerinde olduğu gibi yine Tolga valizlerimiz bu sefer de <laughs> bambaşka bir yolculuk için.
Yine valiz ben taşıyorum. Yalnız şu an valiz taşımak bayağı enteresan geliyor 3 aydan sonra. <laughs>
Let me go. We got the whole night.
Bugünkü adıyla Nilibon Sunset. Sonraki adıyla ne olacağı hala belli değil ama.
Sürpriz, sürpriz. Ah, hadi bakalım gidelim.
Hadi gel. Hadi git önden bakalım, arkandayım. Sunset'i bul Miray.
Evet, şimdi Sunset'i bulmak üzere gidiyoruz. Neredesin Sunset? O zaman yanındaki bizim olması lazım.
Yok, iki yana bak. İki ilerisi.
Just let me feel you
Buradayız.
<laughs> Heyecanlı mısın?
Ben ne diyeyim ki?
Şu an gidip ıstırma çözüp böyle tıkır tıkır açılmak istiyorum. Çek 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 çek.
Yok tam.
Tekneye nasıl giriyoruz? Önce Onur'un bize bunu anlatması lazım. Onur. Onur tekne 0.001. Nasıl içine giriyoruz?
Ha dur, şu pasarelleyi al abi bunu.
Ha, pasarella işte.
Tamam. Heh.
Şu tarafını merdivene, o arayı merdivenin kafasına geçiriyorsun.
Bu tarafını tek. Tamam.
İyi, suya düşmeden bilmeye başaracağım. <laughs>
Açayım yardım.
Yalnız üzerinde son seyahatimizden şeyler duruyor.
Brezilya mı?
Evet.
Begüm, sen ne düşünüyorsun eski teknenle ilgili?
O benim ilk göz ağrım.
<laughs> Buyurun Miray Hanım, bavulu bırakabilirsiniz.
Bizim depoda orada.
Nasıl?
Çok güzel.
Ne kadar geniş üst tarafı.
Evet evet.
Şu anda ilk defa eğitimin üstüne çıktık. Temizliği de yapılmış. Tik ağacı ne kadar güzel.
Tekneye geldiğinizde tabii böyle bizim gibi hiçbir şeyi bilmeyebilirsiniz. Çok doğal. O yüzden de böyle her anımızı özellikle anlatmak istiyoruz. Şimdi ilk olarak pasarella konulmadan tabii tekneye binilmiyor. Binebilirsin, atlayabilirsin ama aradaki bu merdiven gibi olan bu yola pasarella deniyor. Onu bir söylemiş olalım. İkincisi, tekneye ayakkabıyla girilmiyor. Biz ayakkabımızı çıkartıyoruz. Ben bir an heyecanlandım. Unuttum bütün öğrendiklerimi.
Gel.
Bütün o gitti teorik bilgilerin hepsi gitti.
Gel burnu gel.
Anında gitti yani. <laughs> Şu an biraz heyecanlıyız. O yüzden böyle bir şapşal şapşal konuşuyor olabiliriz. Bence normal. Hayatımızdaki ilk teknemiz.
Bu taraflardan sonra ilk defa görüyoruz.
Biraz böyle sakin ve değişik anlarımızı da buradan paylaşmış olduk. Hadi şimdi devam edelim bölüme. Ne yapıyorsun?
Abi benim bir adetim var. Eve girdiğimde camları pencereleri açıyorum. Burada da sanırım ilk baştan daha bir ev gibi hissettim ve gelir gelmez camları açıyorum. Bir havalandırıyorum ama temizlik yapılmış biz gelmeden.
Temizlik yapmış, o kadar böyle güzel bir temizlik kokusu var ki böyle cila gibi bir şey kokuyor.
Tertemiz tekne, tertemiz. Tertemiz.
Evet, teknemiz bu. Ayrı bir tekne turu da yaparız bence yani göster.
Ben kesinlikle yaparız. Bunu tekne turu olarak kabul etmeyin lütfen.
Bu arada içi çok güzel ışık alıyor Tolga şu an.
Evet Miray.
Bakar mısınız? Şu an gün ışığında tabii saat şu an 2 civarı. Ama gayet güzel. Şurası yeni çalışma masam olacak. Yani yukarıda çalışacağız ama. Tekneyi alırken önce niye aldığınızı kafanızda iyice belirlemeniz gerekiyor. Bizim bu tekneyi almaktaki amacımız üzerinde yaz boyunca keyifle yaşamak ve yelkenli kullanımını öğrenmekti. Bu amaçla baktığımızda başlangıç için uygun bir bütçeyle alabileceğimiz en güzel, en keyifli tekne buydu. En sevdiğimiz kısımları tik kaplaması ve rengiyle asil duruşu, üzerindeki kocaman güneş yatakları ve keyifle yaşayacağımız kendine göre geniş gövdesi. Güzel yemekleri servis edebileceğimiz ve rahatça dinlenebileceğimiz havuzluk kısmı, rüzgara kendimizi kaptırıp gidebileceğimiz geniş yelkenleri, keyifli seyirlerde rotayı kolayca tutmayı öğrenebileceğimiz rahat dümeni ve tabii ki hikayesi.
Ve şimdi tekneyi aldığımız arkadaşımız Onur'dan gelin bir de hikayesini öğrenelim.
Şimdi ufak tefek yıllık bakım işlemlerini hallediyoruz. Eksiklerini hallediyoruz. Çözüyoruz. Şimdi ben kameraya mı çekiliyorum yoksa bir canlı olarak birine bir şey mi yapıyorum? Ona göre davranacağım.
Kameraya çekiliyorsun.
Sen
Evet, teknedeki ilk dakikalarımız, ilk günümüz.
güzel anlar.
Orası rahat mı arkadaşlar?
Çok.
Çok rahat, çok.
Hani ben sana bir söyleyeyim mi? Sen diyorsun ya şunun fotoğrafını çek git buna önce fiyat al.
Ben buradan inmem.
Bak
Ondan
Ben buradan inmem.
ya.
sonra konuş. Ondan sonra konuş sen ha.
Ben buradan inmem.
Ben sana söyleyeyim.
Ben buradan inmem.
O dediği şey burası.
Kaça mal oldu sana bu?
Kanka ben ona, şuna, buna, şunlara zaten sırf 5-6 bin lira Mehmet abi sadece şu paslanmazlara verdik.
Neye geldi sana?
Sadece şu gördüğün çerçeve 5-6 bin.
Ya. Bu arada yorumlara yazın. Onur, Tolga'nın ve benim telefonumda Ricky Martin diye kayıtlı.
Çıkar gözlükleri. Bir gözlükleri çıkar.
Bizim arkadaş grubumuzun Ricky
Öttü.
Şu an en kötü halimle çekiyorsunuz beni.
Martin'i.
Yo, makine gibisin.
Lütfen yarın
Makine gibisin.
Eğer Onur'u Ricky Martin'e benzetiyorsanız yorumlara not bırakmayı unutmayın. Tam olarak Onur, burada herkesin merak ettiği bir şey var. Sadece milyonerlerin teknesi olur falan gibi böyle bir algı var. Şimdi tekne gerçekten <laughs>
gönlünüz milyoner olsun arkadaşlar. Yani öyle bir şey yok.
bu böyle bir olay mı yani?
Milyoner bizim kadar zevk almıyordur emin ol yani. <laughs> Hani teknecilikten. Bu iş biraz gönül vereceksin bu işe. Bizim ilk teknemiz bu Sunset. Günan Sanus. 91 yılında Sunset'i kendisi yapıyor. Çok iyi bir mühendis, makine mühendisi. Uzun yıllar Amerika'daki dergileri inceliyor teknecilikle ilgili. Makaleler biriktiriyor, tasarımını yapıyor ve bu tekneyi Tuzla'da 91 yılında yaptırıyor. Ve o zamanın şartlarına göre bu teknenin teknolojisi çok ileri bir teknoloji. O kadar mantıklı şeyler var ki şimdi size gösteremedim de bu masanın kurulma sistemi bizim diğer teknelerdeki gibi değil. Bakın yok burada şu an. Burası geniş.
Kaplanları kaldırabiliyorsun.
Ama öyle bir sistem yapmış ki şuradan bir çubuk geliyor. Buranın üst mekanizması var. Onlar buraya giriyor. Kelebek civatayla buraya takılıyor. Burada sana açılır bir masa oluyor.
Pratik de tık tık.
Şu anki sistemlerde bile öyle bir masa yok açıkçası.
Çok geniş bir gövdesi değil mi? Gövde çok geniş.
Gövde çok geniş. Farklı biri.
Evet.
Kendisine buradan çok selamlar söylüyoruz. Bu videoları kendisine atacağım.
Atacağız.
Günah amca biz sana sormadık. Tekneni sattık. Ama bu arkadaşlar da bayağı bir hakkını verecekler.
Güzel bakacağız. <laughs>
İnşallah.
Merak etme.
İnşallah.
Bir de yenileyecekler diye düşünüyorum. <laughs> Yenilediklerinde de sana farklı şeylerini paylaşacağız.
Hadi bak. Aslında sağlık olarak. <laughs>
Evet, teşekkür ederiz Onur.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Herkese görüşürüz.
Sağ olun.
Onur'un da söylediği gibi tekneyi keyifle yeniledik. Bekleyin, onun da sırası ve videoları gelecek. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın ki yeni videolar geldikçe haberdar olun.
Evet, şimdi bir yandan teknenin ufak tefek düzenlemeleri yapılıyor. Rulmanlar mı değişti? Teknenin dış görünümünü beğendik ve sıra geldi teknik kontrollerini yaptırmaya. Tekneye 2 günde hızlıca gelen ustalarla birlikte motor, gövde ve tikler, pervane ve şaft, şaft yatağı, sintine ve ahşapların durumu ile yelkenlerin kontrollerini yaptırdık.
Mehmet abi kaç yıldır buradasın?
Ali abi, Veli abi.
2013'te geldim ilk önce. Marmaris'teyim. Marmaris'te yaşıyorum.
Buralısın.
Yok, Marmaris'teyim.
Ha.
Marmaris'ten geldik. Buradaki yat sektörüne hizmet veriyoruz.
Peki bugüne kadar gördüğün böyle en zorlandığın şey neydi buradaki? En böyle hani vav bu da mı olur dediğin bir şey var mı?
Motor yatın biri karaya çıkmıştı. Karşıda. Sığ sığ suya çıkmıştı. Yaklaşık 600 beygir makinaları vardı iki tane. Şaftları pervane koniklerin dibinden pervanelerle beraber yamulmuştu.
İki akü var burada. Boat dediğin ikisinden de aynı anda kullanıyorsun. Şarj ederken de güneşten gelen enerjide ya da marinadan gelen enerji, ikisini birden şarj ediyor.
Ya da marinadan. Bu şu
Bu akülerin bir tanesi her zaman kapalı kalmak zorunda. Bak, temiz su tankı biri şunun arkasında.
burada, şurada arkada.
Tamam mı? Bir tanesi de şunun altında. Kirli su tankı onun altında. O elektriği akü elektriğine döndüren şuradaki alet redresör deniyor.
Şu mavi olan.
Şu buzdolabı. GPS derinlik. Şu kıç altı şunun altındaki elektrik. Bu güverte ışığı, çakmak lambası, trilyon, kamera salonu burası su pompası. Bak.
Bu prova ne abi şeyler?
Pusula prova gece seyri yaparken arkada ve öndeki ışıklar, o karşıdan gelen tekne senin ne tarafa gittiğini ışığına bakarak anlayabiliyor.
Işıkların. Tamam. Tamam abi, okey. Ona eğitimleri öğreneceğiz.
Kırmızıyı sağda eğitimde göreceksin.
Eğitimleri öğreneceğiz.
Kırmızıyı sağda görüyorsa sana geliyordur falan filan bilmem ne falan.
Aynen.
Sonrasında ise tamamdır aradığımız tekneyi bulduk dedik ve test etmek için seyre çıktık. Bir sonraki bölümde ise ilk yelken deneme seyrimizi paylaşacağız. Bölüm geldiğinde hemen haberdar olmak için kanala abone olmayı ve zili açmayı unutmayın.
Evliliğimizin her yılı bize yeni sürprizler getirirken bu yılın sürprizi ise henüz almadığımız teknede evlilik yıl dönümümüzü kutlamak oldu. Günaydın. Sabah mahmulum. <laughs> Belli olmasın diye gözlüklerimi taktım. Yepyeni bir güne başladık. Daha tekneyi almadık ama teknede uyumaya başladık yine. Daha çaydanlığımız yok. <laughs> O yüzden ne yapıyoruz biliyor musunuz? Tavada su kaynatıp böyle derin bir tavada ondan sonra termosumuza koyduk. Şimdi gelelim ve çalışmaya başlayalım artık. Bakalım bugün neler yaşayacağız.
<laughs> Yerinde duramayanlar da bugün.
Bu arada tekne bir alırken bir satarken insanlar bu kadar mutlu oluyormuş.
<laughs>
Neyse biz alma mutluluğunu yaşayalım. İnşallah böyle güzel bir şekilde keyfini süre süre yaşa mutluluğunu da yaşarız. <laughs> Bir sonraki bölümde keyifli deneme seyrimizi izleyebilirsiniz. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Keyifle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın. Keyifle kalın.